Değerli izleyiciler, şimdi kısa, size kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Dün burada programın son bölümünde YÖK'le ilgili bir açıklama yapıyordum. YÖK'ün verileriyle alakalı. Ee, orada bir eleştiri getirmiştim. Yani Türkiye akademik dünyada çok daha iyi olmalı, e, dünya ile rekabet edebilmeli, dünya çapında işler çıkarabilmeliyiz diye bir şey söylemiştim. Orada bitirirken ağzımdan sehven bir söz çıktı veteriner hekimlerle alakalı. Bir kere önce şunu öğrendik, e, veteriner değil veteriner hekim denmesi gerektiğini bana veteriner arkadaşlarımız yazdılar, söylediler. Dün onların e, işte veterinerlerden e, rektör olamaz mı filan gibi böyle eleştirileri geldi. Benim kastettiğim o değildi. Ama önce şunu söyleyeyim, amasız, fakatsız, lakinsiz e, böyle bir yanlış anlaşılmaya müsaade ettiğim için, çünkü bunu ben müsaade ettim, bütün veteriner hekim arkadaşlarımızın hepsinden özür diliyorum. Çünkü böyle bir, bir hata yapıldıysa özür dilemeyi de bilmek lazım. Benim orada kastettiğim şey şuydu ama, yani o sehven hatayı da düzelteyim. Örneğin e, mühendislik gerektiren, mühendislik uzmanlığı gerektiren bir yere örneğin bir kütüphanecinin atanması ya da tıp bilgisinin gerektiği, bu doktorluk, veteriner hekimliği olabilir. Örneğin bir e, hukukçunun atanması veya hukukla ilgili bir birime e, çok alakasız bir e, iktisatçının atanmasının yanlış olduğunu söylemekti. Yoksa veteriner hekimlerle ne sorunumuz olabilir? Veteriner hekimlerle yaptığı katkıları elbette biliyoruz. Bu yönde de sistemler vardı. Biraz değerinin bilinmediğini düşünüyor veteriner hekimler. Haklılar. Mehmet Akif Ersoy'u hatırlatmışlar. Evet, doğru. Mehmet Akif Ersoy'un veteriner hekim olduğunu e, biliyoruz. Ayrıca daha bir sürü önemli veteriner hekimin de Türkiye'de, dünyada önemli işler yaptığının da e, farkındayız. E, tabii bunları daha sık dile getirmek lazım. Veteriner hekim arkadaşlarımız da tabii bu tür e, yaptığı çalışmalarının değerinin bilinmediğinden de şikayet ediyorlar. Bence ondan da haklılar. Onlar da burada belki medyayı ve diğer kurumları daha etkili e, kullanabilirler. E, dün ben Türk Veteriner Hekimleri Birliği Başkanı Ali Eroğlu'yla e, görüştüm. E, kendisine de aynen söyledim. Bir daha söylüyorum. Yani o yanlış anlaşılmaya fırsat verdiğim için amasız, fakatsız, lakinsiz bütün veteriner hekimlerden özür diliyorum. Veterinerlerden, veteriner hekimlerden e, rektör de olur, başbakan da olur, bakan da olur. Yani insanın zaten bu tür görevleri yapması mesleğine de engel değil. Yani rektör de olabilir, bakan da olabilir, başbakan da olabilir. Daha önemli görevleri de ifa edebilir. Belki orada dekanlıkla ilgili karıştırdım ben bunu. Yani örneğin hukuk fakültesi dekanlığına herhalde sağlıkçı biri olmaz diyecekken böyle bir sehven hata oldu. Ayrıca şunu da e, e, okumama okumam gerekiyor. Dün gene Türkiye Veteriner Hekimleri Birliği e, Merkez Konseyi ikinci Başkanı Muhlis Atay Bey, dün onunla da konuştum, kendisiyle de konuştum. Sağ olsun, çok iyi niyetli ve anlayışlı bir arkadaşımız. Ee, onun gönderdiği mesajı veteriner hekimlerle ilgili olarak da okuyayım. Ülkemiz genelinde otuz üç bin veteriner hekim meslektaşımız halk sağlığı, hayvan sağlığı, çevre sağlığı ve gıda güvenliği için görev yapmaktadır. Ayrıca kovid on dokuz pandemisi kapsamında aşı ve ilaç üretimi için en önemli aşamalardan biri olan virüs izolasyonu ve aşı çalışmaları konularında veteriner hekim kökenli virolog akademisyenlerden Profesör Doktor Aykut Özkul, Profesör Doktor Aykut Özdarendeli, Profesör Doktor Osman Erganiş ve Profesör Doktor Mustafa Hazöksüz hocalarımız da bu çalışmalarda koordinatör olarak görev yapmaktadır. Yine bu kapsamda Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı İstanbul Pendik Veteriner Araştırma Enstitüsü ve Ankara Etlik Veteriner Araştırma Enstitüsü çalışmalarında etkin rol almaktadır. Yapılan araştırmalarda dünya üzerinde her yıl zoonoz, doğru okudum herhalde, hastalıklardan kaynaklı iki milyar vaka oldu. iki milyar yedi yüz milyon insanın da zoonotik hastalıklardan öldüğü tahmin edilmektedir diyor. Ee, insanlarda görülen hastalıkların yüzde altmış biri hayvansal kökenlidir. Ayrıca gıda kaynaklı hastalıkların yüzde doksanından fazlası hayvansal gıdalardan kaynaklanmaktadır. Yani her beş yeni insan hastalığının üçü hayvan orijinlidir. Ülkemizde Sağlık Bakanlığı'nın tehlikeli görüp ihbarını mecbur kıldığı elli hastalıktan yirmi altısı hayvanlardan insanlara bulaşan hastalıklar olup, ülkemizde dünyadaki iki yüzün üzerindeki zoonotik hastalığın ortalama beşte ikisine rastlanmaktadır demiş Muhlis Bey. Zoonotik hastalıkların küresel bilançosu kovid on dokuz sürecinden önce her yıl sekiz milyar euro e, üretim kaybına, hayvansal üretim kaybına, küresel üretimin de yaklaşık yüzde yirmisi, her yıl ölen çiftlik hayvanının değerini yaklaşık yirmi bir milyar euro ve her yıl insan sağlığı için yapılan masraflar kırk üç milyar euro olup kovid on dokuz ile birlikte bugün tüm dünya çok daha ağır bir bilanço ile karşı karşıyadır demiş. Meslektaşlarımız her türlü risk ve olumsuzluklara rağmen sahada fedakarca görev yapmaya devam etmektedir. Veteriner hekim meslek grubunun talepleri vardır diyor. Sağlıkta şiddet yasası kapsamına alınması, bu önemli. Hakikaten veteriner hekimlerin de sağlıkta şiddet yasası kapsamına alınması gerekiyor. Fiili hizmet süresinden faydalanması, emeklilik maaşlarında iyileştirme, Tarım ve Orman Bakanlığı bünyesinde Veteriner İşleri Genel Müdürlüğü ve Sağlık Bakanlığı bünyesinde Veteriner Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü'nün kurulması ve ülkemizde tek sağlık konseptinin uygulanması hususlarını dile getirmiş e, Muhlis Atay Bey, Türkiye Veteriner Hekimleri Birliği Merkez Konseyi ikinci Başkanı. Dediğim gibi e, bundan sonra ben de veteriner hekimler konusunda tabii ki daha dikkatli olacağım. Bu tür e, çalışmalar olduğu zaman da hem kendi köşemden hem de televizyondaki programlarımdan buradan da dile e, getireceğim. Dediğim gibi e, yani amasız, fakatsız, lakinsiz bütün veteriner hekim arkadaşlarımızdan bu yanlış anlaşılmaya sebep verdiğim için yeniden özür diliyorum.